Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bakın şuradaki şey çok güzel. Trendyol arkadaşlar bu altı yüz yirmi beş T L'ye kesinlikle aldım. Ve ben şimdi bunu karanlıkta ışığını açıp geliyorum. Çok güzel. Bakın arkadaşlar. Bir daha yapacağım. Bakın. Şöyle yeşil gözüküyor. Bakın. Kırmızı, kırmızı. Bakın. Bakın. Sarı oldu değil mi? Mor oldu. Arkadaşlar bu böyle değişiyor. Bakın. Çok güzel. Arkadaşlar, arkadaşlar lütfen abone olur musunuz? Suratımı göstermem. Lütfen abone olun. Abone olacaklarmış. Denerim. Çok mutlu. Kırmızı baykuş, kırmızı baykuş. Arkadaşlar ben şimdi şunu izliyorum. Çok güzel, siz de izleyin biraz. Rengini değiştirelim. İzliyor musunuz? Merhaba, merhaba Dayış. Şu an iş yapıyorum.
Merhabalar. Hemen rengimi değiştirip geliyorum. Öteki kardeşim gelsin. Öteki kardeşimin rengi değişsin. Öteki kardeşim. Gelmiyor. Ben şuradaki kardeş küsmüş. Abone olmuyorsunuz diye.